Evet hocalarım, şimdi e, sinapslarda kimyasal iletim nasıl gerçekleşiyor? Bundan bahsedeceğiz. Bununla ilgili önce birkaç şeyden bahsedeyim size. Daha sonra animasyonu devam ettirelim. Şimdi bir nöronda, bakın bir nöronda, şu bir nöronumuz olsun. Aksonlu, işte şu kısımlar dendrit olsun, hücre gövdesi olsun. Ve akson ucuna doğru, bakın akson uçları vardı. Elektriksel ve kimyasal bir ileti gelirdi. Bakın nöron boyunca. Yani nöron boyunca iletim hem elektriksel gerçekleşirdi hem kimyasal gerçekleşirdi. Kimyasal dediğimiz, bakın besinlerin oksijen varlığında parçalanıp karbondioksit, su ve enerji açığa çıkması olayları bakın bir kimyasal tepkimedir. Elektriksel dediğimiz olaysa bu depolarizasyon, işte repolarizasyon ve polarizasyon dediğimiz durumun gerçekleşmesi elektrikseldi. O halde bir nöronda hem kimyasal hem de elektriksel uyartı oluşuyordu. Şimdi nöron e, başka bir nöronla da bağlantı kurabilirdi, değil mi? Bir bezle de bağlantı kurabilirdi ya da bir kasla da bağlantı kurabilirdi. Ve bu bağlantı kurduğu yerde bir boşluk vardı. Biz buna sinaptik boşluk demiştik ve şuraya da sinaps adını vermiştik. Aradaki boşlukların, bakın bağlantının yerine sinaps adı verilirken boşluğa sinaptik boşluk. Bu arada bir boşluk olduğu için bakın burada iletim neyle gerçekleşebilir? Buradaki iletimin hemen şöyle geçelim. Bu iletimin şu boşluktaki iletim kimyasal olarak gerçekleşecek. Yani kimyasal olarak da hangi maddelerle? Nörotransmitter dediğimiz maddelerle gerçek. İşte asetilkolin, nöroadrenalin, adrenalin, dopamin gibi çeşitli nörotransmitter maddeler vardı. Bakın olay bundan ibaret. Demek ki bir sinir hücresinde iletim, impuls, uyartı elektriksel ve kimyasal olarak iletildi. Bir nörona, beze veya kasa geldiği zaman arada bir boşluk vardı. Biz buna bu birlikteliğe sinaps dedik. Aradaki boşluğa sinaptik boşluk dedik. İşte şu kısım bizim için, bak görseldeki kısım bizim için ne? Sinaptik boşluk dediğimiz yerdir. Ve şunlar da nörotransmitter taşıyan kesecikler. Bakın nörotransmitter kesecikleri. İçerisinde bulunan şu yeşil yeşil yapılarımız neymiş? Nörotransmitterlermiş. Nörotransmitterlermiş. Şu kalsiyum kanalı. Birazdan kalsiyum kanalının girişiyle ilgili bahsedeceğiz. Burada da bu transmitter maddelerin tutulmasını sağlayan çeşitli reseptörlerimiz vardır. Bakın sinirden gelen impuls, impuls buraya geldiği zaman burada çeşitli olaylar meydana gelecek. Kalsiyum kanalları açacak. Kalsiyum iyonu içeri girecek. Bu kalsiyum iyonu içeri girmesi keseler egzositozla nörotransmitteri boşaltacak. Daha sonra nörotransmitter maddeleri difüzyonla reseptöre tutulup burada sodyum kanallarını açacak. Sodyum kanallarını açınca sodyum içeri girmesine bağlı olarak bura depolarize duruma geçmiş olacak. Olay bundan ibaret. Kısa bir video. Mantığı bu. Tamam mı? Ve şu sinaptikten önce olduğu için pre, bakın sinaptik nöron denir. İki nöron arasında göstermiş. Ve burası presinaptik nöronun akson ucu. Bakın sinaptikten sonra anlamına gelen de post sinaptik nöron. Yani şurası da o zaman dendrit kısmı. Tamam mı? Hemen başlayalım. Burayı da anlatalım. Olay bitmiş olsun. Bakın anlattığım yerlerden başlıyoruz. Şimdi impuls geldi. Bakın impuls geldi. Şu ışık impuls. Ve bu sırada kalsiyum kanallarını açtı. Hatta şunu hemen temizleyeyim. Bakın kalsiyum kanalları açıldı. Kalsiyum kanalları impulsun gelmesiyle açıldı. Ve kalsiyum kanalları ne ile geçti? Bakın difüzyonla. Bu da önemli. Kalsiyum. Bak şunu hemen durdurayım. Kalsiyum difüzyonla içeriye girdi. Bakın difüzyonla giriş yaptı. Ve bu kalsiyumlar daha sonra nörotransmitter keselerin nereye gitmesini sağlayacak? Şu zara bağlanarak egzostozla dışarı atılmasını gerçekleştirecek. Onu da hemen devam ettirelim. Bakın kalsiyum iyonları içeriye difüz oldu. İmpuls geldiği için. Bu kalsiyum iyonları da ne yaptı? Geldi sinaptik keselere. Sinaptik keselerin hareketi bu yük dağılımıyla sinaptik keselerin hareketiyle nörotransmitterlerin egzositozla, bakın egzositozla hangi olayla atıldı? Egzositozla, yani A T P burada harcandı. Fakat şu nörotransmitter maddelerin bu sinaptik boşlukta hareketi, bakın sinaptik boşlukta nörotransmitterler, nörotransmitterler ne ile yayıldı? Difüzyonla. Yani burada A T P harcanmadı. İşte bu bizim için ne? Bir kimyasal iletim. Niye kimyasal iletim? Nörotransmitter dediğimiz bir kimyasal madde kullanıldı. Tamam mı? Olay bundan ibaret. Devam ettirelim hemen.
Bakın geldi. Reseptörlere tutuldu. Reseptörlere tutulmasıyla birazdan sodyum kanallarının açılmasını tetikleyecek. Bakın nörotransmitter maddeleri reseptörlere tutuldu. Reseptörlerin varlığında sodyum kanalların bakın açılacak. Sodyumların hücre içerisine girişi sağlanacak. Bakın difüzyonla hücre içerisinde sodyum kanalları girdi. Açılan kanallardan ve bunun girmesiyle birlikte artık ne meydana gelecek? Burada bir depolarize durum. Bakın impuls bu sinire iletilmiş olduğu olay bundan ibaret. Sodyumların girişi burayı ne yaptı? İçi eksiken artıya çevirdi ve impulsun artık buraya iletilmesi sağlandı. Yani bu sinaptik boşluklarda impuls iletimi olayı bu kadar basit hocalarım. Umarım anlaşılmıştır. Başka bir animasyon videosunda görüşmek üzere. Bakın mutlaka yorum bekliyorum. Yani yorumlara göre bu videoları devam ettireceğim. Görüşürüz hocalarım.